Orhan abi e, merhabalar. E, özel sorularım olacak demiştim.
Merhaba.
Kendim merak ettiğim sorular olacak demiştim. Dönek güvercinle ilgili e, bırakıp posta güvercinle geçme sebepleriniz neler?
Şimdi burada çok güzel bir konuya değindin. Dönen merkez Ege Çukuru İzmir. otuz yıllık, otuz beş yıllık dostluklarımız var. Ee, iki sebebi var. Sebeplerden biri Ahmet Özkan kardeşimin fabrikanın üzerinden kuşları kaldırması, bahçeye getirmesi. Onun yarıştığında bana ya ben çocukluğumdan beri hiçbir şeyde birinci olamadım dedi. Biz ilk yarışımızda üçüncü olduk. Ondan sonra o sezonda on bir kupa aldık. Tattık yani bu muhabbete. Ama dönek tabii bizim ciğerimize işlemiş. Ee, bir de bizim Bursa'da Allah nur içinde yatırsın. Rahmetli Kırmızı Mehmet amca, rahmetli Reşat dayı. Çok büyük camiaya hizmetleri vardı. Geleni gideni misafir ağırlıyorlardı. Ondan önce Kürşat Bey vardı. Kafa Rafet abi vardı. Bunlar gittikten sonra Bursa'ya yani insanlar misafir, iyi bir dönem olduğunda misafir ağırlayacak gücümüz bile kalmadı yani. Yani tek başınasın. Misafir görüp kaçan insanlar tanıdım. Hani kötü niyetle demiyorum bunu. E, Bursa bu konuda biraz zayıf. Ama dostluklarımız, abilerimiz var. Camiye hizmet etmiş Palabıyık abimiz yaşıyor. Nüfusçu Kemal. Ondan sonra Sıtkı abi. Çok değerli abilerimiz var. Tarkan abinin çok hizmeti vardır. Bizim gözümüzü açmıştır, gezdirmiştir, yer söylemiştir, kuş seyretmişizdir. Ee, posta bu işin son noktası. Ama dönek yüreğimizden, kalbimizden çıkmayacak kuşlar izledik. Zirvesini gördük.
Böyle e, haz açısından ya da tutku açısından bakacak olursak işte dönek güvercin döndüğündeki işte e, seyisin onunla iletişimi, işte onu eğitmesi, daha sonrasında onun performans sergilemesi açısından birebir aktif rolde. Ama posta güvercininde bu yok. Belki antrenmanlarda var ama yarış esnasında seyisin bir faktörü yok.
Şöyle söyleyeyim, işte, hayır. Şimdi burada, burada şöyle yanılıyorsun. Hani zaten dönek kuşu, star kuş on yılda bir çıkar. Bu bir gerçek yani. Star dediğimiz bir kuş. Herkesin bence yani tartışmasız. Şu seyretti, bu seyretti değil yani. Tırmanıp at pırıltıyı attığında vazifesini yapıp çıkan bir kuş. Herkesin seyrettiği bir kuş star bir kuştur. Ama biz şimdi bir yerde bir kuş seyrediyoruz. Yüzde elli, yüzde altmış. Üzerine de biraz koyuyoruz. Hizmet eden insan da mutlu olsun diye. Ama şu bir gerçek, on yılda bir star kuş çıkar. Ee, posta besliyorum. Postalarda özel bağ kurduğum kuşlar var. Mesela Coşkun diye bir kuşum var.
Hani arkadaş oldum o kuşlarla yani. Mesela numaralarını söyleyeceğim, kanını söyleyeceğim, bir sürü sayabileceğim şu anda on beş on altı tane kuşum var. Çok iyi bağlar kurdum. Yani düşünsene bir yarışta beş yüz elli kilometrede kuşun tek bir yerden çıkıyor, geliyor böyle sıfır ağaçların üzerinden geliyor, platforma konuyor. Saat okudu mu okumadı mı, hangi kuş indi. O yarışta beşinci oluyorsun. altı yüz elliye gidiyorsun. Sivas gibi hava uçumu altı yüz elli. Karayolu daha fazla. Aynı kuşun geliyor bu sefer ikinci oluyor. Aynı yerden. Ve o kuşa diyorsun ki ya sen nerelerden geldin?
Anladım.
Çok güzel bir bağ kuruyorsun. Posta çok iyi. Ama bizim dönek camiası daha birlik, beraberliği, arkadaşlığı, dostluğu daha ağır yani. Posta camiasında da çok iyi insanlar tanıdım. Yani Emir Fazlıoğlu diye bir abimden bahsedeyim. Bursa Osman Gazi Posta Dernek Başkanımız. Yani içime soksam rahat etmem. O kadar kaliteli bir dost tanıdım yani kısa bir zamanda. Recep Öztürk abimiz var. Ama Emir abinin yeri bambaşka yani.
Evet. Ben e, her iki, iki ırka da e, sevda duyan, her ırk, iki ırkın duygusunu yaşamış biri olarak bu soruları sormak istedim, yöneltmek istedim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Yani merak ettim. Kaç yaşında dönekle tanışmıştınız? Kaç?
Vallahi ben sekiz dokuz yaşındayken abilerim kuş beslerdi. Elime dönek geçmişti. Fethiye'den sallabaş olmuştu kuş. Fahri abi istemişti, ona verdim. Zaman zaman dönek kuşları elimize geldi gitti. on altı yaşından sonra döneği amatör olarak başladım. on dokuz yaşında profesyonele döndüm. otuz sene profesyonellik dönek hayatım oldu. Allah'a şükür çok iyi insanlarla tanıştım. Her memlekette bir sandalyem var. Sevilen bir insanım. Dönek camiasında çok sevilen bir insanım.
Fransa'da Ercan abi var.
Ercan abim var.
Abiniz.
Ercan abim, eee, çok meraklı. Eee, Ercan abim gerçekten yani çok çalışkan bir insan. İşten geldiğinde ilk kuşlara gider. O bilmiyorum yani dönek onun için apayrı bir duygu. Çok meraklı. Benden de meraklı yani.
Evet. O sizi o, o mu alıştırdı yani? O mu vesile oldu dönek güvercine?
Evet. Evet. İlk, ilk ona hani şöyle söyleyeyim, Ercan abimden bir anımızı anlatayım. Ufakken biz hayvancılık yapıyorduk. Marketimiz vardı. Ercan abim işlere gitmedi. Kuş peşinde koştuğu için babam bize kızmıştı. Kuşlarımızı kesmişti. Ercan abim çalının dibinde hüngür hüngür ağlarken hıçkırarak işte ben büyüyünce en iyi kuşları alacağım. En güzel evi yapacağım. Bu kuşları öyle besleyeceğim dedi. Avrupa'ya gittiğinde İlk evini yaptırdıktan sonra buradan kuş götürdü. Ee, camiye çok hizmeti olan bir insan. Türkiye'ye geldiğinde camia çok canlanacak. Çünkü çok e, kaliteli bir insan. Abim diye söylemiyorum. Canı gönülden kaliteli bir insan. Onu her konuda takdir ediyorum. Camiye çok şey kazandıracağını biliyorum yani. Ama Dönek camiasında çok iyi dostlar tanıdım.
Benim gördüğüm kadarıyla e, biz e, on beş sene önce sizle tanışmıştık. Aydın'a ziyaretinde. Aydın'da dolaşmıştık birlikte.
Evet.
İzmir'de keza görüyorum. Başka yerlere de gittiniz görüyorum. Aslında yine kalbinizin bir ucunda dönek var.
Dönek var. Yani abim şayet gelirse Bursa'da dönekçilik yaparsa onun için kuşlarını uçururum onun.
Dönek var.
Çok aktif olamam ama onun için elimden gelen her şeyi yaparım yani. Canı gönülden yaparım yani. Ama
Bursa'dan da e, şu an gençlerin böyle bir kımıldandığını, yani fazlalaştığını, dönek güvercin bakan gençlerin e, özellikle e, Or- Orhan Gazi, ondan sonracıma Osman Gazi'de, Nilüfer bölgesinde, Muradiye'de, Muradiye diyorsunuz bir de.
Osman Gazi. Nilüfer bölgesinde, evet. Evet, Muradiye semtinde abilerimiz baktığı için Muradiye diyoruz. Esas bu ismi Ege'de herkes bilir, Dönek deriz.
Evet.
Bizim bir de Bursa'da Masedoğan dediğimiz Dünek, Macir Selani dediğimiz asil üyesiyiz.
Pa- paçalı güvercin mi bunlar?
Orada da, evet, onların da geçen de iftar yemeği oldu. Çok güzel. Çok güzel bir organizasyonları var. Belediye bunlara yer verdi. Onları da canı gönülden tebrik ediyorum. Ee, çok güzel bir oluşumları var yani. E, bu işin cefasını çeken üç beş tane iyi kadim dostum var yani.
Onları da ziyaret ediyorsun.
Tabii hiç bırakmam yani.
Peki paçalıdaki dönüş tarzıyla paçasızdaki dönüş tarzını arasındaki
Kesinlikle. Şunu söyleyeyim, benim için dönek dönektir. Gerçek bir paçalı güvercini seyrettiğimde ayaklarını hissetmediğimi anlamıştım. Çok güzel seyrettiğim kuşlar oldu. Allah nur içinde yatırsın. Rahmetle annem Şeşke Enver abiden e, keşke bugün olsaydı da bugün burada beraber olsaydık. Şeşke Enver abiyle arkadaşlık yap. Benden yaşça büyük de arkadaşlık yapma şansım oldu. Canı gönülden e, tebrik ediyorum. Bursa'da da ismini saymadım. Kırgınlıklarımız olan abilerimiz oldu. Allah rahmet eylesin. Onların da camiye hizmeti var. Gençleri görüyorum. Çok güzel gençler var Bursa'da. Ee, birlik, beraberlik, arkadaşlıkları daim olsun. Kuş uçuruyorlar ama gezmeleri lazım, görmeleri lazım. Yani görmediği zaman hiçbir şey öğrenemezler. Ama gezerlerse, nerede ne var ne yok kuşlarıyla kıyaslarlarsa bir adım daha öne gidebilirler.
diyoruz, sözlerimize son veriyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol e, sorularıma cevap verdiğin için.
Rabbim ayrım yapmamış. Allah bu camianın birlik beraberliğini bozmasın. Temin burada Demirci Hasan abiyi gördüm. Mobilyacı Hasan abiyi gördüm. Büyüklerimizden Temel abiyi gördüm. Yani o, bu merakı, bu insanların yaşını herkes tahmin ediyor, biliyor. Çok güzel dostlarımız var ya.
Hani özlemişim. Uzun zamandır hastalığımdan dolayı gelemedim.
Geçmiş olsun.
Hepsini çok özlemişim. Geldim, bana çok moral oldu. Ee, inşallah posta camiası da böyle ciddi bir kenetlenme olur. E, bu işi hobi olarak yapan insanlara çok büyük saygı duyuyorum. Ege'deki yemcileri takdir ediyorum. Hakkıyla yapıyorlar bu işi. Söyleyeceklerim bu kadar hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık Orhan abi.
Eyvallah. Sağ ol hocam.